Aras, Atlas. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz?
Ya size ne yapıyorsun?
Anneciğim ne televizyonu ya? Ay Ali Aras saat kaç olmuş? Sen hala oturmuş televizyona mı bakıyorsun? Aa bak bak ikisi beraber oturmuşlar televizyonu izliyorlar. Çocuklar gecenin saat kaç oldu ya? Sizin uyumanız lazım. Ya benimle niye konuşmuyorsunuz? Ben buradayım. Ali Aras, Atlas. Çocuklar. Hadi bakalım hadi uykuya. Hadi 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 hadi. Şimdi televizyonu kapatırsam benim burada olduğumu fark edersiniz <laughs> bence. Dur bakalım dur dur. Oğlum geç. 2 saattir Ali Aras Atlas diyorum. Bana cevap vermiyorsun. Kumandayı alınca hemen yanıma geliyorsun. Geç bakalım geç. Hadi bakalım. Kapatıyorum televizyonu.
Tamam.
Ay televizyonu da kapatamıyorum. Siz ne yaptınız? Hah, kapandı. Hadi bakalım. Hadi odanıza. Hadi uykuya artık. Hadi. Ali Aras senin sabah okulun var anneciğim. Bu saate kadar niye oturuyorsun sen ya? Yani benim sana söylemeden senin gidip uyuman lazım zaten. Hadi bakalım. Hadi geçin yataklarınıza. Geç bakalım geç.
Ama
Hadi bakalım. Uyku vakti. Uyku vakti.
anne
Hadi Atlas sen de yat abinin yanına. Hadi bakalım ikiniz de yatın. Bana bakın.
yok.
Hemen uyuyacaksınız tamam mı?
Tamam anne. Tamam.
Hadi bakalım iyi geceler. Ben de gidip uyuyorum. Hadi kapatıyorum ışığı.
Kapatma anne, korkuyorum ben.
Ya Ali Aras korkarsın tabii ki de. Ben sana anneciğim kötü kötü videolar izleme demiyor muyum? Bak şimdi korkuyorum diyorsun. Sabah olduğunu unutmayacaksın tamam mı akşam korktuğunu? Ali Aras sen var ya izliyorsun korkunç şeyleri, izliyorsun kötü kötü şeyleri, sonra korktum anne korktum anne.
Anne yanında uyuyor.
Ay neyse şu an ışıklarını kapatayım da gideyim uyuyayım ben de artık. Saat kaç oldu? Hala televizyona bakıyor bu çocuklar. Ne kadar yaramazlar ya. Hadi iyi geceler. Ben de gidip uyuyorum. Ay çok uykum geldi zaten.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari.
Ya buraya Boneka senin bu sersinizde evimizde ne işin var ya senin?
Dostum merhaba, yanına geldim. Uykudan uyandırdığım için kızdın mı yoksa bana?
Yok ben okula gideceğim sonra.
Hayır dostum ya, ne okulu ya? Ben buraya gelmişim senin yanına. Kalk hadi kalk. Biraz seninle dans edelim, oyun oynayalım. Boş ver okulu. Boş ver.
Anne yoruldum ben.
Ne yapacaksın? Ya ne yorulacaksın? Kalk, daha dans etmeye başlamadık bile. Hadi hadi.
Ne nasıl dans ediyorsun?
Hadi gel bakalım beraber dans edelim dostum. Atlas hadi sen de gel. Ne yatması ya? Üf siz tembel çocuklar mısınız? Hadi bakalım hadi oynamaya başlıyoruz.
Boneka ama sen de zaten yamama evine gideceksin.
Of dostum ya of. Dans etmeden beni soğutuyorsun. Onları sonra düşünürüz. Hadi önce dansımızı edelim.
Ay.
Boneka ben çok yoruldum. Hadi sen evine git, ben uyuyacağım.
Ali Aras ne evi ya? Ne evi? Eve git deyip deyip durma. Eve gitmeyeceğim. Burada kalacağım, anlamıyor musun? Seni bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim. Ben çok sevdim burayı. Hem burada bir sürü yiyecek şeyler vardır. Hadi bakalım, karnım acıktı benim. Çabuk bana yiyecek bir şeyler getir.
Ya ne yapacağım ben şimdi? Bundan nasıl kurtulacağım? Gidip anneme söylemem lazım. Anne, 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 anne.
Çocuklar ne oluyor ya? Ne oluyor?
Anne Boneka Ambalano derdi.
Bonica Ambarado mu? Oğlum o kim ya? Ay Ali Aras ne kurbağası anneciğim.
Guba. Tekere kurbağa.
Anneciğim hadi git de uyu. Hadi gittin de uyuyun ya. Ne bonikası ne ambaradosu.
Of.
Hadi bakalım hadi. Hadi ya. Ay Ali Aras bu saatte rüya mı gördün? Daha bir de kardeşini de mi uyandırdın Ali Aras?
İnanmıyor musun?
Anneciğim ne inanması ya. Hadi.
Sen de bana inanmıyorsun. Of.
Anneciğim lütfen hadi git uyu. Hadi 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 iyi geceler. Hadi ben uyuyorum. Bir daha beni rahatsız etmeyin.
Ben uyuyacağım.
Hadi hadi. Hadi Atlas hadi.
Of ya of, annem bana inanmıyor. Ne yapacağım?
Dostum of. Boş ver anneni ya. Ne yapacaksın sen anneni? Hadi bakalım hadi. Git mutfağa da bana şöyle güzel yiyecek bir şeyler getir. Mesela güzel bir büyük bir balık. Hadi bakalım hadi. Git bana güzel yiyecekler bul getir.
Bizde balık yok ki.
Ne? Balık yok mu? Dostum sen ne diyorsun ya? Nasıl balık olmaz? Ben boşu boşuna mı geldim buraya? Öf Ali Aras. Hadi çok sinirleniyorum. Çabuk git. Çabuk git bana güzel büyük bir balık bul çabuk. Nereden buluyorsan bul çabuk.
Bizde balık yok. Ne yapacağım ya? O benim acil annemin uyanması lazım. Anne anne.
Aras, Ali Aras ne yapıyorsun anneciğim? Ben sana beni uyandırma demedim.
Balık boneka amalarını balık ve kurbağa istiyor.
Balık ve kurbağa mı?
He?
Anneciğim o zaten kurbağa değil mi?
Kurbağa.
Niye kurbağa istiyor bizden? Kendi zaten kurbağa. Ay Ali Aras sen hayal mi görüyorsun?
Anne kendisinin bir isim bu küçük balık lazım. Küçük bir balık mı?
Balık mı? Anneciğim gecenin saat kaçı? Ben sana balığı nereden bulayım? Sen deli misin çocuğum ya? Ay Ali Aras saçma sapan rüyalar görüp beni mi uyandırıyorsun sen?
Yani hemen de.
Of Ali Aras yok böyle olmayacak. Ben gidip bakacağım. Gel, gel bakalım gel. Nasıl bir hayal aleminde yaşıyorsun? Nasıl bir rüya görüyorsun oğlum ya? Her yerinde ışığını açmışsın. Ali Aras! Ali Aras! Anneciğim bu ne?
Boneka ambalani.
Bonica Ambaramo mu?
He?
Anneciğim bu nasıl bir şey bu? Aa Ali Aras bu.
Anneciğim bu tekerleğin üstünde duran kurbağa. Anneciğim bu ne saçma sapan bir tipi var bunun.
Anne bunu suya deyince bu kurbağa tekerlek ve oluyor.
Anneciğim.
Boneka Ambalano diye hep Boneka konuşuyor.
<gasps> Ay Ali Aras bu konuşabiliyor mu?
Bir de Boneka Ambalano diyor.
Anneciğim biz nasıl kurtulacağız bundan?
Konuşuyor.
Ali Aras ne yapacağız? Biz şimdi ne yapacağız? Of ya. Bana bak. Bonika mısın? Ambarano musun? Nesin sen? Çabuk çık git evimizden çabuk.
Boneka
Ha ha ha. Beni bu kadar kolay gönderebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Hemen bana balık getirin hemen. Karnım çok acıktı. Dans ettim yoruldum. Ne dansı ya? Ali Aras'la beraber dans ettik. Ali Aras anneciğim sen dans mı ettin bu saatte?
Anne ne yapayım, benim okulumu söyledi.
Oğlum sen dur sen bekle.
Anne ne yapayım, kulağımın evine bak bak.
Ya bana bak Bonika. Ambarano musun? Nesin? Git evimizden diyorum sana. Dans mans yok. Yiyecek de yok. Hiçbir şey yok sana. Gecenin saat kaç olmuş? Ben sana nereden bulayım balığı? Bulacaksınız dedim. Bulacaksınız yoksa gitmem. Ali Aras bu kafayı yemiş anneciğim. Bulacaksınız yoksa gitmem diyor. Gel bakalım gel sen benim yanıma gel gel. Biz buna balık vermeden biz bunu gönderemeyiz. Gecenin de saat kaç olmuş. Dışarıda çıkıp balık da arayamayız. Ne yapalım? Hemen bir plan yap, bir tuzak kuralım da bunu gönderelim evimizden. Ne yapsak?
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi anneciğim?
Anne sürpriz yumurtayı içine balık koymuş gibi yapacağız. Kapağını kapatalım. Bu da dışarıda yesin. Ama yormuş diye evine gitsin, şükür olur.
Öyle mi diyorsun anneciğim? O zaman sürpriz yumurtanın içinde balık varmış gibi yapalım. Onda
Anne balık olsa içine koyardık.
evet ama balık yok anneciğim. Ne yapalım şimdi?
Evde balık olmaz ki.
Elimizdekilerle idare edeceğiz. Evet anneciğim. Bir de balığı ona mı verelim? Yani yesin diye, yazık günah ya. Ay, şu sürpriz yumurtasını alalım.
Balık nasıl olur?
Bunun içinde balık var diyelim. Dur bakalım, dur inanacak mı bize? Ah be! Sonunda getirdiniz mi yoksa balığımı? Bana bak Bonika. Bak sürpriz yumurtanın içine balık koyduk. Bunun içinde su var zaten. Sen şimdi bu balığı yemek için burası müsait değil. Her yeri batırırsın. Sen bunu al dışarıda ye. Hadi bakalım hadi. Hadi ama bak kesinlikle burada yemeyeceksin, tamam mı? Dışarıda yiyeceksin. Of ya! Şurada rahat rahat oturup yemek yedirtmiyorsunuz. Hayır hayır olmaz olmaz. Hadi bakalım hadi. Hadi gel gel gel. Bak çok güzel ha içindeki balık. Harika tadı var. Gel bakalım gel. Oğlum geçin geçin önünden de çıksın. Hadi gel bakalım gel. Tadına var ya bayılacaksın bayılacaksın. Yediğin en güzel balık. Canım balım sonunda sana kavuştum. Karnım çok acıktı. Hemen yemeğimi yiyeceğim. Hadi sen yemeğini ye yemeğini. Anneciğim kapatın kapatın kapatın. Oh be. Oh şu kapıyı da kilitleyeyim. Ali Aras kurtulduk anneciğim, kurtulduk.
Yes.
Kurtulduk kurtulduk Atlas kurtulduk. Ay Bonika'dan kurtulduk. Anneciğim o ne tuhaf bir tipi var ya. Ay çok korkunçtu gerçekten.
Anne bu şey
Anneciğim onu kandırdık ve gönderdik. Şükürler olsun.
Çıkardı biliyor musun? Bak bak diye.
Anneciğim kurbağa çünkü o. Bak bak diye tabii ki de ses çıkartır. Hadi bakalım hadi. Hadi yatağınıza gidin hadi artık hadi. Hadi anneciğim hadi çabuk. Ah Ali Aras ne oluyor? Of olamaz olamaz. Anneciğim bu ışıklar niye kapanıp kapanıp sönüyor?
Anne.
Işıklar niye kapanıp kapanıp açılıyor? Ne oluyor Ali Aras, ne oluyor? Kesin Bonica içeriye girdi. Tekrar ona tuzak kurduğumuzu anladı Ali Aras, anladı. Ona tuzak kurduğumuzu anladı diyorum. Oğlum hala oyun peşindesiniz ya. Nerede peki bu Bonica? Ama içeri de gelmedi. Nerede o zaman?
Dışarıda.
Dışarıda mı? Anneciğim içeride yok. Işık kapandı, açıldı. Bonica içeri gelmediyse kim yaptı? Dur bakalım durun. Şurada kapıdan bakalım. Durun sessiz olun. Yaramaz Boniko. Demek sen buralara geldin ha? Görürsün gününü. Görürsün sen. Sen benden gizli insanları mı rahatsız ediyorsun? Al bakalım sana al. Al bakalım al. Yaramaz Boniko. Bir daha sakın buralara gelme sakın. Anneciğim inanmıyorum. Tung Tung Sahur gelmiş. Baksana anneciğim nasıl dövüyor Bonika'yı. Demek ki Ali Aras Tung Tung Sahur engel olmuş içeri girmesine. İnanmıyorum. Bak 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 nasıl dövüyor. Oh be gitti sonunda Bonica. Ay Tung Tung Sahur ya çok teşekkür ederiz. Bonica'dan bizi kurtardın. Eğer o içeri girseydi var ya ona tuzak kurduğumuz anlar bize çok kötü ceza verirdi. Abla sen merak etme abla. Ama bu sürpriz yumurtayı ben alıp gidiyorum abla. Ya dur dur Tung Tung Sahur onun içinde hiçbir şey yok yok. Abla siz kandırdınız mı yoksa bizi? Abla o zaman eve geleyim bir şeyler yiyeyim gideyim. Ay yok Tung Tung Sahur dur sen bekle. Alara sana hemen güzel bir şeker getirsin. Sen onu al git. Tung Tung Sahur al bakalım al. Sana çok güzel bir şeker getiririm. Al tut. Hop. Bak bu da yardımlarının bedeli ha. Sakın unutma tamam mı? Tamam abla sen hiç merak etme. Hadi bakalım ben gidiyorum. İyi geceler. Oh, sonunda kurtulduk. Ali Aras, Atlas hadi bakalım yataklarınıza. Hadi anneciğim. Ali Aras bak lütfen bir daha böyle şeyler izleme anneciğim. Sen izledikçe onlar sürekli bizim evimize geliyorlar. Hadi hadi yataklarınıza.
Anne ne yapayım? Ben bunları istemedim ki.
Anneciğim izliyorsun. Normalde izliyorsun. Şu an izlemedin. Hadi bakalım koş. Koş yatağına. Atlas sen ne yapıyorsun? Oğlum şimdi Bonica tekrar gelir. Kapıya vurup vurup durma. Hadi bakalım. Hadi gecenin saat kaç olmuş ya. Hadi Ali Aras çabuk uyuyorsun. Yarın okul var. Duydun mu beni? Işığı da kapatıyorum. Tamam mı? Hadi iyi geceler.
Tamam.